Anime ve manga konuşacağım. Ama önce su almam lazım. Yamuk musunuz? Anime ve manga olarak ikiye ayıracağım. Ama onlar da kendi aralarında ayrılacak. Popüler ama yarım bıraktıklarım ama bence izleseniz çok beğenirsiniz ve giriş olarak mükemmeller. Severek izlediklerim, bitirdiklerim bence, bence süperler <laughs> dediklerim. Mangalar birazcık daha farklı olacak. Şu an daha o kadarını düşünmedim. Dün karar verdim. Bu kadar oldu. Önemli olan niyet. Bıraktım. Popülerlerle başlayacağım. Çünkü bence giriş için çok uygunlar. Animelerle ilgili çok fazla konuşmayacağım. Ama bağırmayın. Genel olarak çok fazla konuşacağımı düşünmüyorum. Hepsi benim fikrim. Kimseye bir şeyler kanıtlamaya çalışmıyorum. Hepimiz aynı şeyi sevmek zorunda değiliz. Hepimiz aynı şeyi zaten beğenemeyiz. Sadece Boku no Hero Academia, animasyon, evren olarak çok beğendiğim bir yapım. Ama ve lakin çok uzun. İzlemiyorum. Çok fazla uzun serilere devam etmiyorum. Ben bir oturuşta bitiremediğim hiçbir şeye dönüp bakmıyorum. Yarım bırakmamın nedeni de bu. Bitmedi. Sezon beklemem gerekti. Beklemedim. Kirishima Bakugo. Haikyuu. O kadar safe place haline gelebilecek ve o kadar güzel bir yapım ki. Hani voleybol sevmenize gerek yok. Adamlar size voleybol sevdiriyor. Ee, özellikle maç sahnelerini bence çok güzel yapmışlardı. Hani sadece aralarındaki dinamikler ya da sadece karakterlerin şirinlikleri falan değil de daha çok maç sahnelerini ben çok beğeniyordum. Çünkü oradasınız, anladın mı? Ve karakterlerin hepsini seveceğinizi düşünüyorum ben. Kageyama. Kimi no Todoke. Ya, ay özür dilerim ama gerçekten çok fazla seveni olduğunu bildiğim ve çok fazla sevilim potansiyeli olan bir yapım. Ay, mangası da var bu arada. Bahsettiklerimin hepsinin mangası var. Hiçbirini izlemek zorunda değilsiniz. Mangasını okusanız daha iyi olur. Ben yan çifti çok sevmiştim. Ama ana çifti pek sevememiştim. Aşırı green flag bir çift olmalarının yanı sıra. Ama yan çift için de oturup tüm animeye devam etmedim açıkçası. Ama bence romantiğe giriş gibi sel. Ama yan çift. Teşekkürler. Bungo Stray Dogs. Bungo Stray Dogs da Çok fazla alışılagelmiş bir konusu olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, o döneme göre bir tık yargılamamız gerekiyor. Çünkü bunların çoğu güncel yapımlar değil. Son sezonları güncele gelse de e, çoğu iki bin onlarda başlamış yapımlarlar. Bence o döneme göre konusu çok özgün ve güzel olan bir yapımdı. Ama şöyle bir nokta var ki sezon beklemek <laughs> gerekiyordu. Yani ana karakteri bile sevilesiydi. O yüzden ben seversiniz muhtemelen. Jujutsu Kaisen ah, çok seviyorum. Şimdi bunu söylemek istiyorum. Çok seviyorum. Ne mangasını bitirdim, ne animesini bitirdim. Sezon beklemem gerekiyordu. Bekleyemedim. Ama Jujutsu Kaisen'i oturun izleyin. Hani bunların arasından bence ilk izlemeniz gereken Jujutsu Kaisen. Seslendirmenler. Benim orada favori karakterim başta Megumi'ydi. No offense. Ama Itadori. Sesim bağıracağım ve oraya gelecek diye sesim kalınlaştı ya. Ve son olarak Free var. Çok fazla konuşulan bir anime değil. Çok fazla konuşulmadı. Bence zamanında da çok fazla konuşulmadı. Ama Free, Haikyuu'yla benzer olarak bir spor animesi. Yüzme işliyorlar. Komik. Hafif bir bromance var. Yalan söylemeyeceğim. Hafif bir bromance var. Benim başlama sebeplerimden biriydi. Çizimleri çok güzel. Ya bir kere suyla ilgili adamlar yüzüyor. Cıp cıp. Ne kadar güzel. Bu kadar. Onlarda da yarışlar var. Arka backstory'leri çok güzel karakterlerin. Orada favorim Rin'di. Evet. Ama tabii bunların arasından ilk önce izlemeniz gereken, tekrardan söyleyeyim, Jujutsu Kaisen. Ben e, iki sene önce dedim ki animelerle ilgili çok fazla konuşmayacağım. Bu video kaç dakika olacak? Sonrasında ne olur izleyin tarzı. Anladınız mı? Hani izleyin. Çünkü ben bitirdim izledim. Hani siz de izleyin. Soul Eater. Tartışılabilecek bir seçim. Ama benim favori animem. Ama gerçekten öyle. Nedenini bilmiyorum. Yo biliyorum. Çok seviyorum. Bu kadar. Yani iki seçeneğimiz var. Biri silaha dönüşebiliyorsunuz. İki, silah, silahı kullanabiliyorsunuz. Ruhları öldürüp ruh emiyorsunuz. Silah dönüşüyor falan. O silah kullanıyor havalı havalı. Şlak şlak. Daha ne olsun? Daha ne diyeyim? elli iki bölüm. Benim bu arada e, izlediğim en uzun anime. E, ne olursun Soul Eater izle. Yani Soul Eater izle. Ben, ben Soul Eater izlenmesini istiyorum. Soul.
Rahip de güzeldi. Rahip. Evet, Rahip. Beyond the Boundary. Boundary. Sonra da insan bana diyecek ki senin zevkine. Ama onları izlemem gereken zamanda izledim. O yüzden onların bende bıraktığı etkiler şu an izlesem zaten hani bir... Ama o zaman izlenmesi gerekiyordu ve ben tam o zaman izledim. Güçlü ana karakter kız. Çok güzel bir sevgi. Erkek karakterimiz de hafif e, anime bittikten sonra iki tane film var. O iki filmi izliyorsunuz. Filmden bir tanesi animenin öncesini, bir tanesi animenin sonrasını anlatıyor. Ona göre izlerseniz e, çok güzel tadında olacaktır. Bilgisayarın şarjı bitiyor. Ne bok yiyeceğim şimdi? Mushishi var. Mushishi bir tık bir slice of life içeren, daha poetik, daha şiirsel, daha derin anlamlı olan bir anime. Animasyonları, evreni ve şiirselliği ve derin anlamı çok güzel olan ve bence çok bilindik bir yapım değil. Çünkü yokai işliyor. Yine şeytanlar ve iblisler üzerinden ilerliyor, ruhlar üzerinden ilerliyor. Ama bilindik şekilde değil. Daha poetik şekilde. Ona bir bakın ne olur. Noragami var. Noragami izleyin. Fantastik. Death Parade var. Death Parade kısa. Kısacık ama duygusal, izleyin. Kaichou wa Maid-sama. İzle. Wotakoi zaten zaten. Tamako Market Slice of Life. Direkt Slice of Life'ın kendisi Tamako Market. Küçük şirin bir kız var. Market işletiyor. Çok şirin bir mahalledeler. Herkes çok şirin. Herkes şirin şeyler yapıyor. Herkes şirin. Your Lie in April. Ağladım. Ağladığım ilk animelerden. Çok fazla bir şey demek istemiyorum. Ağladım. Dungeon Meshi geçen sene veya bu sene çıkmış olan bir anime. Ee, ben mangasını okudum, bitirdim. Şu an güncelde mangasını bitirmediler. Daha final vermedi anime ama süperdi çizimleri. Summertime Rendering'i neden e, kimse bahsetmemekte? Summertime Rendering süperdi. Kurgusu çok güzeldi. Gizemi çok güzeldi. Suç çok, her şey çok güzeldi. Çizimleri çok güzeldi. Evreni çok güzeldi. Özgündü. Summertime Rendering'i neden kimse izlemedi? Sahneleri çok güzeldi. Konusu güzeldi. İşleniş şekli güzeldi. Gidin bakın Summertime Rendering'e. Özellikle biraz seviyorsanız böyle kafa karıştıran, daha şirin şirin değil de daha ağır ağır işlenmiş şeyleri seviyorsanız gidin bakın, manyak mısınız? Chihayafuru bir kart oyunu. Japon yöresel kart oyunu. Japon yöresel kart oyunu deyince çok sıkıcı geliyor. Bazı yerleri sıkıcıydı. Ama wow. Oh.
Bir erkek karakter var. Onu geçtim. Onu <laughs> çok güzel. Yani o oyunu ilk defa göreceksiniz. Ve oyunu oynayış şekilleri, o hız, o... Bu arada çok zor bir oyun. Orada arkadan bir şey okuyorlar. Sen oradan kartı bulman lazım. Hepsinde uzun uzun yazıyor. Karşındakinden hızlı bulman lazım falan. Kamisama Hajimemashita hakkında hiçbir şey demeyeceğim. Saçmalama. Git. Git Allah belacını vermeye git. Kamisama Hajimemashita izleyin. Selector Infected Wixoss benim ilk animelerimden. Ee, bir kart oyunu üzerine o da ama yöresel değil, bildiğiniz online bir kart oyunu. Online da değil. Normal bu Pokemon kartları falan ya da futbol kartlarıyla oynanan oyunlar gibi. Japon versiyonu. Fantastik versiyonu. Bence ilk animem olması için süper bir animeydi. Sadece kart atıp durmuyorlar birbirlerine. Kart sahnesinde direkt oynadıkları karttaki karakter canlanıp savaşmaya başlıyordu. Ao Ride, Ao Ride ile ilgili çok fazla bir şey demem yine Kamisama Hajimemashita, Ao Ride, Your Lie in April, Kimi no Todoke. Git. Git yani bunlarla başlayacaksın, neyle başlayacaksın yoksa? Anohana, Anohana. Ben bunda bir ağla bir zılla gerçekten. E, bunun hem animesi var hem filmi var. Hangisini izlemek gerekiyor önce ya da ikisi aynı şeyi mi anlatıyor çok fazla bilmiyorum. Hanasaku Iroha animenin filmi. Animenin ismini hatırlayamadım çünkü. Hanasaku Iroha da yine Slice of Life. Ben Slice of Life seviyorum. Ben şirin dümdüz gündelik hayat izlemeyi seviyorum. Ben sakinlik biraz seviyorum. Ben spa, spa mı? Otel, kaplıca. Kaplıca spa oteli işletiyorlar <laughs> hep beraber. Temizlik yapıyor, siz izliyorsunuz. Kız orada azar yiyor, siz izliyorsunuz. Slice of Life'da iz-, ilk izlediğim animeydi benim. Anime filmleri çok apayrı bir kategori. Ben animelerden çok anime filmleri izlemekten keyif alıyorum ve daha çok anime filmi izliyorum. Miyazaki'nin tüm filmleri. Miyazaki'nin filmlerinden favori üçlümü seçersem seçemem. Yo, seçerim. Mononoke. Ee, zaten Howl'un Yürüyen Şatosu'ndan bahsetmiyorum. O bir. O bir. O top yani gerçekten. Mononoke ama. E, üçüncü Ponyo. Ben deniz seviyorum ya. Animelerde deniz görmeyi seviyorum. Önce bilinenlerden başlayacağım o yüzden. Miyazaki'nin filmlerini zaten attın cebe ya. Weathering with You diye nasıl okunuyor Allah kahretsin. Ve Suzume var.
Ride Your Wave. I Want to Eat Your I wanna I Want to Eat Your Pancreas. Grave of the Fireflies. İzle. Zırıl zırıl. Zırıl zırıl ağlamıştım. Dog You Say. The Stranger by the Shore. Onu da bir zahmet. Bir zahmet. Şimdi bilmediklerden bahsedeceğim. Bilemediklerim birincisi Summer Wars. Summer Wars ee, bir tane çocuk var, köye gidiyor. Köyde birileriyle tanışıyor. O dönemde sanal gerçeklik popüler. Oyun oynuyorlar. Oyunlarda kazanmaya çalışıyorlar. Oyun sahneleri çok güzeldi. Oyun sahnelerinin yanı sıra oyunun arka planında o oyunu oynarken yaşadıkları süreç ve gerginlik de çok güzeldi. Güzeldi. Tunnel of the Summer. This bence çok bence çok gereği yoktu. Çok gereği yoktu. Tünel sahnesi çok güzeldi. Tünel sahneleri bayağı iyiydi. Tünel sahnelerinin dışında çok da abartı bir wow olmadım. Zorbalarına baş kaldırdığı sahne de çok güzeldi. Yaptığı sahne. The Anthem of the Heart var. The Anthem of the Heart çok güzel işlenmiş bir travma. Benim Miyazaki'nin filmlerinden sonra Suzume'den sonra bir de. Yo, Suzume'den sonra değil. Ama Her Blue Sky Miyazaki'den sonra benim için favori. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Yani olamayan bir aşk çok güzeldi. Hem gençliğini hem yaşlılığını görmek, iki kız kardeşi görmek. Bir yandan çok sinir bozucuydu. Dürüst olmak gerekirse bayağı sinir bozucuydu. Çok hani ne yapıyorsun ya sen falan dediğim noktalar olmuştu. Güzeldi. Olduğu yerden çıkardı. Uçtular. <laughs> Beraber uçtular, daha ne olsun. Mirai yine çok fazla konuşulduğunu veya izlendiğini görmediğim bir anime filmi. Mirai büyük abla travması. Büyük abla olmanın sıkıntıları, kardeşle anlaşamama, pişmanlıklar, üzüntüler ve bunların hepsiyle yüzleşme üzerine olan bir filmdi. Kardeşiyle yüzleşmesi, kendisiyle yüzleşmesi üzerine olan bir filmdi. Çok saçma bir öneriyle <laughs> geldim. Fortune Favors Lady Nikiko. Animelerde denizi görmeyi çok seviyorum. Küçük sahil kasabası, küçük sahil kasabası olmasının yanı sıra çok saçma salak karakterler, komik, güzel, duygusal biraz sahil kasabası. Animede bir sahil kasabası görmekten daha güzel ne olabilir diye düşün. Children of the Sea, yanlış hatırlamıyorsam, o yanlış hatırlayabilirim ama ona bak, ona ekleyeceğim. Children of the Sea de yine deniz üzerine geçiyor. Deniz üzerine geçmesinin yanı sıra balinalarla mı ilgiliydi? Çok güzeldi. Çizimleri çok güzeldi, evreni çok güzeldi, animasyonu çok güzeldi. Çok güzeldi. Ona bir bakın. Mangaları da mangaları da Mangaları ne bok yapacağız bilmiyorum. Burada çekmek istiyordum. Ve animelerden daha uzun bahsedip animelerden daha detaylı konuşacağım kesin mangalardı. Çünkü ben daha çok manga okuyorum ve daha çok manga seviyorum.